Merhabalar sevgili takipçilerimiz ve sevgili seyircilerimiz. Kapsül Tarih'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Amerikan başkanlarından Harry Truman şöyle bir söz söylemiş. Dünyada bilmediğimiz geçmiş dışında yeni bir şey yoktur. Yani aslında dünyada birçok şeyi biz biliyoruz ve anında şu anda birçok şeyi haberini alıyoruz. Bir anda beş dakika on dakika içerisinde birçok şey öğreniliyor. Ama geçmiş, unuttuğumuz geçmiş her zaman bizim için bilinmeyen bir yedi mühürlü kitap gibi orada duruyor. Bugün de o kitaptan bir bölüm açacağız. Arşivlerimiz, bir milletin hafızası dediğimiz arşivlerimiz Bulgaristan'a nasıl satılmış? Hem de kilosu üç kuruşa. Kapsül Tarih'te bugün Bulgaristan'a satılan arşivlerimizi konuşacağız ve aslında burada nasıl bir süreç işlediğini ve nasıl bir vurdum duymazlıkla bu işin yapıldığını gözler önüne sereceğiz. Şimdi Osmanlı Devleti tarihe karıştı. bin dokuz yüz yirmi iki itibariyle Osmanlı Devleti bitirildi ve ondan sonra yeni bir devlet kuruldu ve bu devlet Türkiye Cumhuriyeti olarak tarih sahnesine çıktı. Eyvallah, çıkabilir. Çin'de de bu oldu, Rusya'da da bu oldu. Çeşitli ülkelerde, Almanya'da, şurada burada eski devlet yıkıldı, yeni bir devlet kuruldu. Olabilir. Milletlerin tarihinde devletler onlara belli bir süre hükmeder. Ama dünyanın hiçbir yerinde sömürgeler hariç eski devleti tarihten silmeye kalkmazlar. İnsanların kafasından eski devleti silip sanki kötüymüş, sanki berbat bir devletmiş, sanki ötekiymiş gibi algılatmazlar. Ama bizde bu yapıldı. Osmanlı Devleti kötülendi. Osmanlı Devleti'nin alfabesi kaldırıldı. Osmanlı Devleti'nin musikisi kaldırıldı. Türk müziği yasaklandı. Hatta bağlama bile yasaklandı. Osmanlı Devleti'nin hukuku yasaklandı. Osmanlı Devleti'nin vizyonu adeta gözümüzde küçültüldü. Kanuni'yi bile küçümseyen insanlar çıktı ki dünya tarihinin yetiştirdiği en büyük hükümdarlardan birisiydi. En önemlisi de Osmanlı imajı kafamızda yıkılmaya çalışıldı. Ama asıl büyük yıkım da arşivlerde gerçekleşti. Maalesef bir devlet arşivi kurulana kadar milyonlarca arşiv belgesi yakıldı, denizlere atıldı, kağıt fabrikalarına gönderildi, geri dönüşüme sokuldu. Şimdi anlatacağımız Bulgaristan'a bin dokuz yüz otuz bir yılında altı vagon dolusu balyalar halinde satıldı. Hem de kilosu üç kuruşa. bin dokuz yüz otuz bir yılının yirmi iki Haziran'ında Son Posta gazetesini açanlar İbrahim Hakkı Konyalı'nın bir haberini okudular. Bu haberde aynen şöyle deniliyordu. Topkapı Sarayı'na gittim. Topkapı Sarayı'nın girişinde hamallar gördüm. Bir at arabası vardı ve hamallar içeriden çıkarttıkları balyaları arabaya yüklüyorlardı. Koştum. Koridor harman halinde yerlere dökülmüş kağıtlarla doluydu. Arkada yüzlerce torba yığılmıştı. Torbaların üzerine çıktım. Çok kıymetli vesikalar, defterler göze çarpıyordu. Bunun üzerine oturup haber yapıyor ve bu haber Muallim Cevdet diye o zamanın arşivcilerinden birisi tarafından okunuyor. Hemen o da kalkıp Topkapı Sarayı'na gidince çok tuhaf bir manzarayla karşılaşıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Çocuklar ellerinde kağıtlarla koşturuyorlar. Böyle kovalamaca oynuyorlar. Ama ellerinde eski yazı kağıtlar var. Çocuklar bunlar nedir diyor. Vallahi diyor şurada Topkapı Sarayı'nın girişinde hamallar yüklerken yere düştü bunlar. Biz de aldık oynuyoruz. Oynuyoruz dediği kağıtları alıyor, çocuklara üç beş kuruş para veriyor. Kağıtları bir kucak kağıt alıp yazıhanesine dönüyor. Neler mi çıkıyor kağıtlardan? Viyana seferine dair parçalanmış yol masrafı defteri. Uygurca metinlerin çözülmesi için hayati değerde bir anahtar. Şifre anahtarı. Orhaniye zırhlısının mühimmat defteri. Sırbistan'da ilk fethettiğimiz Niş Kalesi'ne ait kayıtlar. Gazi Mihal, hani Mihaloğulları var ya, evladının Plevne'deki vakfına ait bir kayıt. bin yedi yüzlü yılların başına ait Hatice Sultan'ın mührünü taşıyan bir mutfak defteri ki o dönemde yemeklerin nasıl yapıldığını vesaire öğrenmek için birinci el kaynaktır. Maliye memurlarının mühürleriyle vergi nişanlarını içeren bir defter. Şeyh Galip'in divan edebiyatının yıldızlarına, Şeyh Galip'in evlatlarına verilen bir ferman ve daha neler neler. Satılan belgelerin sadece bir kısmı bu. İçinden düşen birkaç parça. Bunun üzerine Muallim Cevdet İsmet İnönü'ye, zamanı Başbakan İsmet İnönü'ye ağır bir mektup yazıyor ve mektubunda aynen şunu söylüyor. Biz vahşi miyiz? Biz vahşi bir millet miyiz? Yabani bir millet miyiz? Türk tarihinden beş asır yağma edilmiştir. Bunun üzerine harekete geçiliyor ve harekete geçilince şu fark ediliyor ki altı vagon dolusu balyalar halinde arşiv vesikası Bulgaristan'a gitmiş, gönderilmiş, satılmış. Hatta orada Türk kağıtçıları başvurmuşlar. Biz alalım, Bulgaristan'a niye satıyorsunuz bunları? Hayır demişler, biz anlaştık oradaki bir kağıt tüccarıyla. Gitmiş. Bunun üzerine Muallim Cevdet mektup yazıyor. Bunu durduruyor. Arkası gelecekti çünkü bunun. altı vagon değil belki altmış vagon gidecekti. Bugün medar iftiharımız olan Osmanlı arşivi belki de yarı yarıya satılmış olacaktı. Para lazım güya. Ya arşiv satarak para kazanılır mı ki sattığında ne? Kilosu üç kuruş. Yani <laughs> ekmek bile alamıyoruz. Bu haber gazetelerde yayınlanıp da mektup da İnönü'ye ulaşınca ya ne oluyor falan deniliyor ve bu durduruluyor. Bulgaristan'dan geri isteniyor. Bulgarlar hani pişik derler ya, <laughs> Vermeyiz diyorlar. İşe yaramaz belgeleri toplayıp birkaç çuval halinde veriyorlar. Yani zevahiri kurtarmak için. Böylece bizim arşiv vesikalarımız Bulgaristan'a gidiyor ve şu anda Bulgaristan Osmanlı arşivi bakımından İstanbul'daki arşivin dışındaki en güçlü arşivdir. En güçlü Osmanlı arşividir ve onlar bunları yayınladılar, işine yarayanları topladılar, belgeler konuşuyor diye bir seri yaptılar. Ve dünyada Osmanlı tarihini çalışmak isteyenler oraya gidip o belgeleri görmek durumunda. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani bir milletin hafızası, bir milletin namusu satıldı. Bu kadar şuursuzluk, bu kadar dikkatsizlik, itinasızlık tarihte çok az görülmüştür. Evet, yağmalanan şehirler olmuştur, şudur budur ama yıkılan, yakılan şehirler de olmuştur. Ama arşivi talan edilen devlet tarihte ilk defa, üstelik de kendi evlatları tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nde bunlar yaşanmıştır. Ama bu tek örnek değildir. Bunun başka örnekleri de vardır ki birazdan ekranda göreceksiniz. Devlet arşivleri bunu bir kitap halinde, beş altı yüz sayfalık bir kitap halinde evrakları topladı, yazışmaları yayınladı ve gerçekten yüz kızartıcı bu olayın başka boyutları da ortaya çıktı. Yani sadece İstanbul'dan gönderilen arşiv belgeleri değil, Anadolu'nun çeşitli şehirlerinden de bunlar atılmış, satılmış, kıymetleri bilinmemiş, yanmış. Bu yanan belgeler de bizim tarihimizin kaynaklarından. Arşivimize sahip çıkamamışız. Bu arşive sahip çıkamayış bizi Bulgaristan'a e, muhtaç ediyor ve e, başka ülkelerde de yine aynı şekilde kaçırılan, bizden dışarı çıkarılan, sızdırılan belgeler var. Bunlarla ilgili çok ünlü bir tarih yazarının da babası da böyle bir evrak kaçırma sırasında MİT tarafından yakalandı ve Türkiye'ye girişi yasaklandı. Bunu da buraya not düşeyim. Bunlar para karşılığında yurt dışına arşiv belgesi satan, kaçıran şebekeler var. Tarihi eser kaçıranlar var ve bunlar bildiğimiz gibi takip edildiği zaman gerçekten yurt dışındaki bağlantıları da ortaya çıkıyor ve bizim arşiv avımız da devam ediyor. Bugün evet hala açılmakta olan arşivler var. Dışişleri Bakanlığı arşivi açıldı büyük bir kısmı itibariyle devlet arşivlerine devredildi. Yani Cumhurbaşkanlığı arşivi çatısı altında toplandı bunlar. Çeşitli bakanlıkların arşivleri toplandı ama bunların hala bazı daireler belgeleri kağıt fabrikalarına ambalaj kağıdı olması için sattıklarını öğreniyoruz. Bunlar işe yaramaz diye bir, bir kişi geliyor, not tutuyor ve arşivler satılıyor. Hiçbir kağıdın dahi zayi edilmeden geleceğe bırakılması lazım. Bu bilince ulaşmamız lazım. Bakın dünyada bir arşiv belgesinin ne olduğunun kıymetini anlamak için gelişmiş ülkelere gidin ve orada görün, size arşivin ne olduğunu onlar öğretirler. Ama maalesef bizde balyalarla satılan arşivler, kaçırılan arşivler, Osman Hamdi gidin diyor Amerikalılara, şurada bizim Sizi görmeyeceğimiz bir kalıntı var. O kalıntıyı götürebilirsiniz diyor. Bunların hepsi ortaya çıktı. Osman Hamdi herkesin yücelttiği efendim işte müzeciliğimizin kurucusu. En büyük eski eser kaçakçılarından birisidir. Amerikalılara eser kaçırtmıştır Türkiye'den. Hainlerin kahraman, kahramanların hain yapıldığı bir ülkede yaşıyoruz ki arşiv kaçırmak en büyük ihanetlerden birisidir. Çünkü bir milletin hafızasını, beynini kaçırıyorsunuz. Onun için arşivimize dikkat edelim ve geçmişimizi de bilerek tedbirlerimizi ona göre alalım. Oyun çok büyük. Ona göre bizim de karşı oyunu büyük oynamamız lazım. Büyük devlet olacaksak büyük arşivimizi kurmamız şart. Sevgili Kapsül Tarih izleyicileri ve sevgili Kapsül Tarih takipçileri, bugünkü sohbetimizde arşiv meselesini ele aldık ve canımızı acıtan bir olayı anlattık. Başka bir bölümde yeniden bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.